Yecüc ve Mecüc, Gog ve Magog, islam eskatolojisinde kıyamet alametlerinden biri olarak kabul edilen iki büyük kavimdir. Kur'an-ı Kerim ve hadislerde yer alan bilgilere göre Yecüc ve Mecüc, kıyamet yaklaştığında ortaya çıkarak dünyada büyük bir fitne ve yıkım gerçekleştireceklerdir. Zülkarneyn, Yecüc ve Mecüc'ün yaşadıkları bölgeyi bir sed ile kapatmıştır. Bu sed, demir ve bakırdan yapılmış güçlü bir yapı olarak tasvir edilir. Bu sed, Yecüc ve Mecüc'ün insanlara zarar vermesini engellemiştir. Kur'an-ı Kerim'de bana demir kütleleri getirin, iki dağın arası kapanınca körükleyin dedi. Onu ateş haline getirince bana erimiş bakır getirin, üzerine dökeyim dedi. Yecüc ve Mecüc'ün çıkış zamanı hakkında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Yecüc ve Mecüc Zülkarneyn aleyhisselamın yaptığı seddi her gün oyarlar. Tam delecekleri sırada başlarında bulunan reis bırakın artık delme işini yarın yaparsınız der. Onlar bırakıp gidince Allah seddi daha sağlam bir şekilde eski haline getirir. Böylece günler geçer, kendilerine takdir edilen müddet dolar ve onların insanlara musallat olmalarını murad edildiği vakit gelir. O zaman başlarındaki reis haydi dönün, yarın inşallah seddi deleceksiniz der. Ve ilk defa inşallah tabirini kullanır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem devamla şöyle buyurdu. O gün dönüp giderler. Ertesi gün geldikleri vakit seddi ne halde bırakmışlarsa öyle bulurlar ve o günkü çalışma sonunda delerler. Açılan delikten insanların üzerine boşanırlar. Önlerine çıkan suları içip kuruturlar. İnsanlar onlardan korkup kaçar. Yecüc ve Mecüc göğe bir ok atar. Bu ok kana bulanmış olarak kendilerine geri döner. Bunun üzerine şöyle derler. Yeryüzünde olanları ezim ezim ezdik, semada olanları da alçaltıp alt ettik. Allah onları enselerinden yakalayacak bir kurtçuk gönderir. Bu kurt onları toptan helak edip her birini parçalanmış halde yere serer. Muhammed'in nefsini elinde tutan zata yemin ederim ki yeryüzünde bütün hayvanlar onların etinden yiyerek canlanır, sütlenir ve semirir.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Yecüc ve Mecüc'ün helakinden sonra insanların selamet bulacağını ve ibadetlerine devam edeceklerini şöyle beyan eder. Bu beyte, Kabe'ye, Yecüc ve Mecüc'den sonra da hac ve umre yapılacaktır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir diğer hadisi şeriflerinde bu zalim kavmin cehenneme atılacağını haber vermektedir. Ebu Said radıyallahu anh'ın rivayetine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Aziz ve celil olan Allah kıyamet günü "Ey Adem" diye seslenir. Adem aleyhisselam, "Buyur Rabbim, emrindeyim, bütün hayırlar senin elindedir" der.
Adem aleyhisselama şöyle bir nida ulaşır. Allah sana cehennem ehlini çıkarmanı emrediyor. Adem aleyhisselam sorar. Ey Rabbim, cehennem ehli ne kadardır? Her binden dokuz yüz doksan dokuzu. İşte hamilelerin çocuğunu düşürdüğü, çocukların ihtiyarladığı, insanların sarhoş olmadıkları halde azabın şiddetinden sarhoşa döndüklerini göreceğin zaman bu zamandır. Bu haber ashab-ı kirama çok ağır geldi. Öyle ki yüzlerinin rengi değişti. Efendimiz şöyle devam etti. Yecüc ve Mecüc'dan binde dokuz yüz doksan dokuz, sizden ise binde bir cehenneme girecektir. Şunu da bilin ki siz insanlar arasında beyaz bir öküzde siyah bir kıl veya siyah bir öküzde beyaz bir kıl kadarsınız. Efendimiz fitneye karşı uyarıyor. Fahri kainat sallallahu aleyhi ve sellem ümmetini bütün fitnelere karşı uyarmış, hususiyle de Yecüc ve Mecüc belasına karşı ikaz etmiştir. Zeynep binti Cahş radıyallahu anhüma şöyle anlatıyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam bir gün korkulu bir vaziyette odaya girdi. Şöyle diyordu. La ilahe illallah, yaklaşan bir beladan Arap'ın vay haline. Baş parmağı ile şehadet parmağını halka yaparak gösterdi ve bugün Yecüc ve Mecüc'ün seddinden şöyle bir gedik açıldı dedi. Ben, ey Allah'ın Resulü, yani içimizde salih kimseler olduğu halde toptan helak mı olacağız dedim. Evet, fenalıklar artarsa öyle olur buyurdu. Hadisi şerifte yaklaşan bir beladan Arap'ın vay haline buyrularak Arap isminin zikredilip diğer milletlerin isimlerinin zikredilmemesinin hikmeti o gün için Müslümanların hemen hemen tamamını Arapların teşkil etmesi gerçeğidir. Bu bakımdan buradaki ifade bütün toplulukları içine almaktadır. Bir kısım ulemaya göre yaklaşan bela ifadesiyle de Hazreti Osman radıyallahu anh'ın öldürülmesiyle beraber ümmet için başlayacak olan fitneler kastedilmektedir. Ve bu fitneler Yecüc ile Mecüc'ün seddinde maddi ve manevi bir gediğin açılmasına sebep olarak kabul edilmektedir. Yecüc ve Mecüc hakkında İslami kaynaklarda yer alan bilgileri kapsamlı bir şekilde sunar ve Müslümanların bu büyük fitneye karşı hazırlıklı olmaları gerektiğini vurgular. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem hadisleri bu konularda Müslümanları uyarmakta ve onlara rehberlik etmektedir.